Biz gidiyoruz.
Biz gidiyoruz. TÜRKİYE'YE gidiyoruz. Sonunda gidiyoruz yani ve beraber gidiyoruz. Çok heyecanlıyım, çok gerginim, çok <laughs> stresliyim, çok zor günler geçirdim. Hem ben çok hastaydım, sonra Deniz çok hastalandı. Bir şeyleri çok böyle parça pinçik yapabildik. Bugün planladığımız saatten 2 saat geç çıktık. Biz erken gidip böyle lunch'ta takılıp bütün stresimizi atıp uçakta da keyifle uyuyarak gitmeyi planlamıştık. Gene öyle olmadı. Gene son saniyeye kadar koşturduk.
Olmadı.
Şöyle bavullarımız var arkadaşlar. 4 tane kocaman, pardon 3 kocaman bir kabin bavulumuz var. Nasıl sığdık, ne oldu, ne bitti bilmiyorum. Bir şeyler yaptım böyle. Deniz dün akşam çok kötüydü bu arada. Şu an nasılsın sevgilim?
İyiyim, iyiyim. Birazcık yani rahatsız var da dünden daha iyiyim.
Ondan önceki gün daha kötüydü. Dün de çok kötüydü. Yani böyle hep akşam şunu yaparız, bunu yaparız diyorduk. Deniz onda diye gidiyordu. <laughs> Ben dün gece yine böyle 1'e 1.30'a kadar bir şeyleri toparlamaya çalıştım. Böyle son ana kadar bir şey çıkıyor ya yani. Neyse toparladık gibi düşünüyorum. Havaalanına 20 dakikamız kaldı. Şu an saatlerimiz 9:44. Uçağımız da 13:40'da. Tam olarak 4 saat sonra uçmuş olacağız. Ama biz otoparka gidiyoruz. Arabayı otoparka bırakacağız. Oradan servisle terminale geçeceğiz. Oradan bagaj vereceğiz. İçeri gireceğiz. Yani böyle 1,5-2 saatlik kadar işimiz var. Tam 2 saat önce içeride olmuş olacağız. Bir de alışveriş yapmamız gerekiyor. Anacığımın istekleri var <laughs> biraz. Falan filan derken böyle son saniye kapıya gideceğiz gibi. Neyse hadi bakalım. Gidiyoruz.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
<laughs> Otobüs bekliyoruz terminale gitmek için. Arabamızı bıraktık ve gidiyoruz. Bir dakika otobüs kaçırdık ya.
Yani başka geliyor.
Geliyor. Nasıl gideceğiz? Bu arada bavulun içinde bavul var. Yani aslında dönerken beşliyiz. <laughs> Şimdilik dörtle idare edebiliriz gibi. Şu an rahatız gibi. Çok güneş var.
Hı.
Çok eğleneceğiz mi?
Eğleneceğiz.
Neler yapacağız neler? Neler neler neler.
<laughs> Hadi gidelim bakalım.
Hadi gidelim. <laughs> Geliyor mu bize bak.
Görüyor.
<laughs> Bizim tipimize bak, çok komik oldu. <laughs> Ters giydik. Böyle couple yaptık bugün. Arkadaşlarım. Her şeyi yaptık. Çantalarımızı verdik. Bir tane kabinimiz var şimdi.
Biz geldik.
Pasaporttan da geçtik. Saatlerimiz 11.
Yemek yiyebiliriz.
Çap.
11'de içerideyiz. Çok rahat. Tam 2 saatimiz var. Neredesin kocacığım? <laughs> Tam 2 saatimiz var rahat rahat. 13.05 kapı açılışı. 2 saat içinde yani yemek yiyeceğiz. Annemin istediklerini alacağız ve gideceğiz. Şimdi lounge'a doğru geçiyoruz. Orada bir şeyler atıştıracağız. Bir yarım saat dinleneceğiz. Ondan sonra devam.
O zaman ilk önce kimchi alalım mı?
Alalım hadi. Alalım.
Orada bir direkt şey değil mi? Hadi gidelim.
Pasaportum nerede? Burada. Gidelim.
Bugün pasaportu <laughs> kaç kere? Hadi. Gidelim.
Eşyalarımızı bıraktık dolaba. Şimdi Allah'tan boş ha, rahat.
Ha, rahat ya.
Şimdi oturacak bir yer bulalım mı? Bir şey açlıktan bayılacağım.
Evet, bir şey yiyelim.
Çok açım. Hadi bir şey yiyelim. Deniz'i YouTube'a geri başlatıyorum. <laughs> Ama Korece başlamaya karar verdi.
<laughs>
O yüzden artık bütün İstanbul vlogları falan hepsi Korece olacak. Deniz'in kanalında Korece öğrenmek isterseniz buyurunuz efendim.
Ama ben
<laughs>
Korece nasıl söyleyeyim?
Niye bilmiyor musun Korece?
Evet, nasıl söyleyebilirim?
<laughs>
Çok şey.
Yapabilirsin. Sana güveniyorum.
<laughs>
Peynirler falan var. Aslında böyle başlamak istiyorum ama çok aç olduğum için direkt yemekle de başlayabilirim. Burası da yemek bölümü.
Mısır.
Mısır mı var? Hmm. Tamam, Kore yemek de var. Arkada da salata bar var. Ve çok büyük bir yer değil zaten. Hani İstanbul'dakiler bence çok daha büyük ve güzel lunchlar var ama tabii ki de olmazsa olmazımız nedir? Pilav. <laughs> Sonra burada ne var? Burada böyle bibimbap yapmak için ama uçakta da bibimbap yiyeceğiz bence. O yüzden çok bilemiyorum. Meyvelerde ne var bakayım bir. Güzel. Ben bir şeyler alayım. Sonra görüşürüz. Peynirin ben bu tabakta neden varım dediğini duyar <laughs> gibi. Görünce ilk önce canım onu istedi ama sonra da doğal olarak bazı şeyler de istedi. Karıştı. O zaman uyumluyuz ha. Benim bir peynirlerim var. Ben gene çok almışım sanki ama doymam. Çok açım. Gerçekten çok açım. Çünkü hiçbir şey yemedik. Sadece işte evde kalan böyle domatesler vardı. Birkaç tane çeri domates. Onu ağzımıza attık ki bozulmasınlar diye. Ona göre zaten market alışverişi falan yapmıştık. Şimdi Deniz yiyecek bir şeyler almaya gitti. Bunu yiyip sonra başka bir şey daha yemeyi düşünüyorum. Kocacığım neredesin? Neredesin kocacığım? Ha, geliyor. Sabah sabah o ne?
Hı?
Benim içtiğime bakın. Göster göster. Utanma utanma. <laughs>
Uyuyacağım diye.
Uyuyacaksın diye. İlk aşama bitti. <laughs> İkinciye gidiyoruz.
Ramen yemeyi düşünüyorum ama üstüm çok beyaz ya. O yüzden biraz korkuyorum.
Ben beyaz değil miyim?
<laughs> Ben ne yapacağım bilmiyorum. Ama acaba ben de bilmiyorum. Udon yesem mi yoksa direkt böyle şurada böyle muffinlar, cookie'ler falan var. Onlara mı geçsem? Ama çok lezzetli olmayacağım o kadar eminim ki var ya.
Birlikte yiyelim bir tane o zaman.
Benim aldığıma bakın. Sağlıklı sağlıklı. Hain kocama bakın. <laughs>
Ama ben evde çok sağlık yiyorum. Sağlık yemeği güzel, çok fazla yiyorum. <laughs>
Ha, Türkiye'de daha çok yemek yemek için mi?
Yani evet de.
<laughs> Bu ne peki?
Oh. Hı? Ramen, ramen. Ne var ramen yiyeceğim.
<laughs> Afiyet olsun.
<laughs> Afiyet olsun. Birlikte yiyeceğiz.
Bakın Korean Air'den bir mesaj geldi. Diyor ki bagajını uçağına koydum diyor. Ay çok güzel. Benim bu Korean Air aşkım ne olacak? Bana bir reklam mı verseniz? Bana bir şey mi yapsanız? Canım Korean Air ha? Bak, aramız çok iyi. Ben seni çok seviyorum. Sen de beni sev. Yetkililere sesleniyorum diyor. Sen de seviyor musun Korean Air'ı?
Ha, ben Korean Airlines'daki çalışanlarıyla aramız iyi. Türkiye'dekiyle. Çünkü beni <laughs> yolladığı için.
Ya ben Zoe'ye anlatmışımdır ya.
He.
Kesin anlatmışımdır. Bu kapının önünde uçak kaçırdı falan.
Ben bundan sonraki
Allah'ım kapının önünde.
gün geldim ya.
Ha.
Geldiğim zaman yani Korean Airlines oraya şey check-in yapmaya geldi, gittim.
Hı hı.
O zaman da ha geldiniz mi diye böyle geldi geldi dedi.
<laughs>
<laughs> O kapıya geldim ya.
Uçağa bindi sen. Ha.
Kapıya geldiği zaman da ha, hoş geldiniz geldiniz mi diye. O geldi geldi. <laughs>
Sonra uçakta.
Ha?
Uçakta.
Uçakta da aynısı evet.
<laughs>
Bu sefer hoş geldiniz. Tekrardan hoş geldiniz.
Deniz'in uçağa bindiğinden bütün Kore'ye çalışanlar emin olmaya çalıştı. Ben niye ağlıyorum?
Elma ağlama.
Gözümden yaş geldi. Şu arkamda gördüğünüz odada da şey böyle rahatlama odası gibi bir oda var. İşte böyle koltuklar, böyle uyuyabileceğiniz alanlar falan var. Aa, ağlıyorum gerçekten. Şimdi oraya geçeceğiz. Birazcık orada rahatlayalım. Eğer masaj koltukları boşsa bir 15 dakika falan bir masaj yapıp sonra çıkacağız. Bir iki marka bakıp marketten alacaklarımızı alacağız. Sonra da kapımıza gideceğiz. Çok heyecanlı. Çok konuşamıyorum ama bu masaj koltuğu değil galiba. Mesela burada da var. Ama bu bakımdaymış. O yüzden bunu kullanamıyoruz. Diğerleri de dolu. Kalbim kırıldı ya. Tüh. İstanbul.
Ay bu ne? <laughs> Biz tam çıkıyorduk da içerisi de çok dolu. Biz de onu konuştuk ne kadar dolu diye. Meğerse burada da sıra varmış.
Sevgilim ne bakıyorsun?
Senin nerede bu nerede?
<gasps> O niye bakıyorsun?
İşimiz var. <laughs> Şuradaymış.
<laughs>
Hadi gidelim. <laughs>
Ne dedin?
Hocam bana gözlük alacakmış. Ben bu hafta çok yoruldum diye.
Evet, çok yoruldun. Ondan gözlük alırım.
Evet.
Oraya gidip bakalım.
Telefon yeni almasaydım alacaktım da telefon yeni aldım. İşler çok karışık.
Oradan biraz bakalım.
Bakalım.
Tumi var.
Ah senin markan.
Bana <laughs> çanta mı alacaksın?
Ay burada Tumici ya. Başımın belası.
Çanta mı alacaksın?
Almayacağım.
Yok, bu Tumi.
Ay artık sen sana etsin.
İkisi de Samsonite. <laughs>
Tumilerim evde.
Sevgilim, ben sana bugün güneş o gözlük alacaktım ama yani sen bir tane Gentle Monster gözlük var ya, ondan varsa ben burası Selin'den alacaktım.
Efendim. Hı.
Selin'le mi?
Evet Selin.
Selin'den alacaktım. Ama yok. Ama Gentle Monster sende var.
Ben bulurum, bekle sen. Sen bekle, ben bir yerden bulurum şu sen Selin. Sen gel.
Ya yok.
Şurada sıradan gel artık sol.
Ama sen Selin'i sevdin.
Evet Selin.
O zaman yapacak bir şey yok. Bugün yapamıyorum.
İstanbul'dan alırız değil mi? <laughs> Var var.
İstanbul'da yoktu. Ben gördüm. He, tamam.
<laughs> Ve kapımıza geldik arkadaşlarım. Birkaç şey aldık böyle küçük küçük. Aradığımız bazı şeyleri bulamadık. Ne burası sözde daha büyük ikinci terminal ama bence daha küçük. Burada bir yanlışlık var.
Bence
Kore'de iki tane terminal var bu arada.
burası bence sadece büyük birkaç tane 그 hava yolları iniyor ya.
Hı hı.
Ondan büyük hava yolları insanları biraz rahat olsun diye böyle yapıyor.
Yani mesela alışveriş yapacak yerler yok. Çok küçük küçük yerler var. İçin her şey yok. Mesela bizim oradaki şeyler var ya işte böyle market gibi olan şeyler. Onlarda bir sürü şey var. Burada yok ki ama birinci terminal daha büyük. Bence orada daha çok var.
Burası çok kalabalık, evet, çok güzel.
Evet çok kalabalık. Burası daha küçük, sakin. Şimdi kapının orada öyle bekliyoruz. Işık güzel vuruyor. Güzel gözüküyorum diyor bir de.
Senin kalem yok gibi.
<laughs> Şeyde ayrı şeyinde. Şimdi tablete ben böyle bir iki tane şey indirmiştim. Onları beraber izleyebilmek için şey yapacağız. Ne? Kulaklık paylaşımı olan bir şey yapacağız. İkimiz de kendi kulaklığımızı takıp oradan izleriz, şey yaparız diye. Onu şimdi bakınıyor. Kocacığım. Uçağımıza bindik.
Evet ya, şükür.
Bir anda son anda şey oldu, bir paylaşımı yapamadık diye bir panik oldu falan ama duygu ve düşünceleri anlat bakayım bize.
<laughs> Yani bu biraz sıcak sıcak eve dönmek için çok mutlu oldum.
Ay.
Evimize gidelim. Koltuğumuzda sadece su, battaniye, yastık ve şu küçük mavi şeyler var. Bunun içinde de terlik ve diş fırçası oluyor.
Genelde genelde Türkiye'de bu geliyor ya.
<laughs> Evet, geliyor ve en azından bir iki kremdir, bir şey, <laughs> terlik geliyor.
Terlik geliyor. Terlik geliyor.
Nasıl geliyor terlik?
Evet, böyle geliyor.
Kafana mı geliyor? <laughs>
Genelde geliyor ya Türkiye'de.
O anneden geliyor genelde. <laughs> Sadece terlikler çıktı. Başka bir de diş fırçası çıktı.
Hı hı.
O kadar.
Hı hı.
Bir şey yok. Bir kremdir, bir şey. Ama burada şey banyo da var. Banyo ne ya? <laughs> Tuvaletlerde var. Bu sefer deniz de var diye cam kenarı seçtim. Ben genelde cam kenarı seçmiyorum. Koridor seçiyorum. Çıkmak falan rahat olsun diye. Şu an inşallah yanımız boş olur diye dualarla gidiyoruz. Geldik.
Sonunda.
<laughs> Sonunda geldik. Çok uzun sürdü. 12 saat yoldaydık.
Evet.
Gerçekten şu an var ya derbederiz. Yani şöyle gözüküyor bakmayın, makyaj yaptım ama o da 2 saat önce. Çünkü dedi ki yarım saat sonra iniyoruz dedi. Ben de bir daha makyajımı yaptım. Size video çekeceğim diye. <laughs> İnemedik. İnemedik ya, indik. Bir saatte içeriden resmen geldik falan. İlk defa bu kadar tam 12 saat uçtuk.
Evet.
Yani 12 saat uçakta, hatta bir önce de bindim.
Nasıl bu kadar olabiliyor?
Çok çok zorlandım. Çok çok geç geldik.
Ha, evet.
Kore'den bir saat geç çıktık. Hani bilmiyorum yani, inanılmaz.
Şu an akşam 8.
Çok yorgunum. <laughs> Aşırı derecede yorgunum. Ay, çok komik bir şey oldu.
Aa merhaba.
Bu ne?
Kim ailesi?
Ay çok güldüm. Bak şimdi.
Tanıyayım diye böyle yaptım ya.
Şimdi bizim artık soyadımız Kim ya? Yani Korece'de olan Kim ama bu Türkçe çevirdiğinde hani soru olan kim olduğu için Anıl buraya soru olan <laughs> kim ait?
Soru olan kime dönmüş?
Ay çok tatlısın. Bu ne ya küçük?
Ailesi hangi harf oluyor ya?
Şurası kacok aile demek.
Orası mı aile?
Okay.
Bu da bizim az önce attığımız fotoğrafta.
Ben bunu eve götüreceğim be.
Getir.
<laughs>
Biz geldik.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlarım şu an size gelecekten sesleniyorum. <laughs> Yani aslında bugünün videosuna koyarsam sizin için çok zaman gerektireceği için biraz öne almak istediğim için büyük ihtimalle şu an yolculuk videosunu izliyorsunuz ve aradan ben çıkıyorum. Aslında ben şu an Türkiye'deyim ve geleli çok da zaman oldu. Ama size bir önceki videoda da söylemiştim ya, sizin için böyle küçük bir iki tane şey vermek istiyorum diye. O yüzden şimdi onunla ilgili birazcık bilgi vermeye geldim size. Şöyle bir küçük poşetim var. İçinde birçok şey var ve onları ayrıştıracağım. Böyle böleceğim, şey yapacağım birazdan zaten ama onların böyle bazılarını Instagram'da, bazılarını YouTube'da sizlere vermek istiyorum. Ama böyle bir çekiliş gibi değil de gerçekten beni destekleyen, işte böyle son birkaç videoma da sürekli yorum yapan, iyi niyetlerine çok inandığım birine vermek istiyorum. Çünkü zaten çok büyük bir şeyler değil yani. Yorumlarınızla, desteklerinizle benim böyle içimi ısıtanlar oluyor böyle. Bunu özellikle işte böyle son 3-4 videoda dikkat edip onlardan birkaç kişiye vermek istiyorum. Gönül isterdi ki herkese bir şey verebileyim ama YouTube'da ayrı, Instagram'da ayrı vermek istediğim için. Çünkü iki tarafta bazen farklı takipçilerim olabiliyor. Bir yani yanlış anlaşılma olmasın diye ayrı ayrı planlıyorum. O yüzden bunu bugün veya yarın Instagram'da da duyuracağım. O yüzden de size de şimdi geldim burada anlatayım diye. Çok bir şeyim yok. Çok bir şey getiremedim ne yazık ki. Ama olabildiği kadar böyle gönlümden kopan minik şeyleri sizi birazcık da olsun mutlu edebilmek istiyorum. İnşallah daha sık gelirim. İnşallah daha sık arkadaşlarım gelir. Onların <laughs> bavullarında yer alır. <laughs> Size böyle şeyler daha çok çok yaparım. Çünkü gerçekten çok istiyorum bunu. Hatta sizle ilgili çok güzel planlarım hep oluyor ama işte. Ah hayat, ah hayat diyorum. Neyse şimdi çok uzatmadan tam belim ağrıyor. Şu an geldiğim bir koltuğa çömeldim. <laughs> Gerçekten ben hemen size anlatıyorum. Elimizde neler var birazcık onları göstereyim. Ama dediğim gibi çok bir şeyim yok zaten. Bir de bunu biraz Instagram'a biraz olarak böyle bölmeye çalışacağım yani. Hemen size ufak bir Göstereyim. Tabii ki de bolca kağıt maskemiz var. <laughs> Kağıt maske olmazsa olmaz. Bir de Mixsoon markasımız vardı ya, biliyorsunuz ki ben açılışına gitmiştim. Ben bunları çok beğendim bu arada. Gerçekten bunların tonikli petleri var. O yüzden bunları birazcık da siz de deneyim istediğim için. Rujlarımız var. Şöyle. İnşallah bunları gidecek kişi bana çok kızmaz. Açıyorum diye. Ama göstereyim size de. O yüzden istiyorum. Bakar mısınız şu tatlılığa? Ve tamamen açmayacağım. Sadece böyle dış ambalajını göstermek istedim. Böyle rujlarımız var. Bir tane daha var böyle bir lip gloss ve yanında lip balm olan. Ben bunu aşırı beğeniyorum ve herkese tavsiye ettim diyebilirim. O yüzden hemen size de gösterdim. Bir allığımız var. Şu böyle şey böyle pufuduk böyle çok kadifemsi allıklar var ya, çok meşhur oldu. Onlardan var. Çok da güzel bir far paletimiz var. İnşallah böyle renklerini çok seven birine doğru gider. Mixsoon markasının serumu ve güneş kremi var. Biraz da böyle mini bir kırtasiye alışverişi diyebileceğimizde şöyle renkli bantlarımız var. Buraya flash koydum. Işık şu an size çok parlıyor olabilir. Gerçekten. Kusura bakmayın onunla ilgili. Şöyle renkli kalemlerimiz var. Çok tatlı bir ayraç setimiz var. Şöyle mini post seti var. Ve biraz da böyle stickerlarımız falan var. O zaman şimdilik buraya kadar diyorum canım. Arkadaşlarım, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. İstanbul vlogları başlasın.